Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün esasında kendime dinlenme günü seçmiştim. O yorgunluğun, gripin arkasından bir de Covid'in dördüncü aşısını oldum. Grip tam burnum musluk olmaktan çıktı derken bel fıtığı ağrıları başladı. Ben de oldum olası var e, bel fıtığı ama hiç e, bu kadar ağrılı olduğunu yaşamamıştım. Ama maalesef Paris'te e, bir saldırı oldu ve bu programı e, bütün her şeye karşın yapma zorunda hissettim kendimi. Evet, Paris'teki Ahmet Kültür, Ahmet Kaya Kültür Merkezi'nde merkezine bir saldırı oldu. Bir Fransız, Le Penci olduğu söylenen bir Fransız silahla üç kişiyi öldürdü. Şimdilik bilinen bu. Üç kişi de ikisi ağır olmak üzere yaralı. Ya da dört kişi yaralı, tam rakamlar henüz elimize geçmedi. Ahmet Kaya Kültür Merkezi'nin olduğu sokakta kültür merkezine biraz yakın bir e, balıkçı restoranı, meyhanesi işletmiştim ben. Her zaman gidip geldiğim bir yer. Daha iki gün önce e, oradaydım ve e, ilginç bir şekilde saldırganı e, oradaki Kürt arkadaşlar yakalıyorlar. O, o bölge öyle bir bölge ki e, Strasbourg Saint-Denis e, iki yüze yakın, hatta daha da fazla olduğu söylenebilir. Kamerayla izlenen bir bölge. Orada Kürtlerin, Türklerin ve Arnavutların ağırlıklı olduğu bir bölge. Ee, oldukça yabancı var. Ee, yavaş yavaş Fransızlaştırmaya çalışıyorlar. Ee, bir nebze de başarılılar. Ama e, bir şekilde Paris'in en önemli Türk ve Kürt mahallelerinden birisi orası. Ve yakalayan arkadaşla iki gün önce orada e, sevgili Orhan'la beraber üçümüz beraberdik. E, yani her an orada olabileceğimiz bir şey. Bir yer yani. Şimdi ilginç şeyler var tabii. E, bu saldırının amacı kişisel mi bir saldırı mı değil mi bilemiyorum. Çünkü aynı kişi daha önce bir e, mülteci kampına kılıçla saldırmaya yelteniyor ve e, hapse atılıyor ve on ikisinde mi ne hapisten çıkmış. Tam tarihleri şimdi bir bakayım yine de. Artı gerçekteki haber şöyle. B F M T V kanalı saldırganın kimliğinin Fransız yetkililer tarafından bilindiğini duyurmuştu. Buna göre saldırgan bir yıl önce bir göçmen kampına da kılıçla saldırı düzenleyen, düzenledi. Saldırı sebebiyle hapiste bulunan saldırganın on iki Aralık'ta hapisten çıktığı ve silah taşıma yasağı bulunduğu belirtildi. Evet, saldırgan böyle bir, yani e, Kullanışlı birisi esasında. Neden kullanışlı diyorum? Çünkü şöyle bir açıklama e, ilginç gelebilir size. E, biliyorsunuz Türkiye, Suriye e, üzerine bir kara savaşı, kara, kara, kara harekatı düşünüyor. Ve bu dünyada çok ciddi, bilhassa Rusya ve Amerika tarafından tepki geçiyor ama e, İran'ın da bu sıra Kürtlere e, başladığı saldırılar oldukça e, yoğunlaştı, idamlar yoğunlaştı. E, bunun üzerine Fransa Dışişleri Bakanı Colonna'nın bir açıklaması var. Colonna diyor ki, Kürdistan topraklarına yapılan saldırılar nedeniyle saldırıları nedeniyle İran ve Türkiye'ye gerekirse yaptırım uygulayabiliriz. Türkiye tam yaptırım uygulayabiliriz dediğinin üç dört gün sonrası bu saldırının olması ve saldırganın daha önce kılıçla aynı Osmanlı dizilerini kılıçla izleyen e, bizim e, vatandaşlarımız gibi bir e, deli bozuk e, bir makinist sanıyorum, emekli bir makinist. Çok kullanışlı bir elemandır yani. E, Pili Erdoğan gibi bitmemiş bir eleman olarak görüyorum ben. Ve de tabii dokuz Ocak'a yakın bir tarihte yirmi üç Aralık'ta böyle bir şeyin olması başka bir şeyi de akla getiriyor. Sakine Cansızların MİT tarafından öldürülmesi de dokuz Ocak. Evet, e, ilginç şeyler oluyor. Ben e, bundan aylar önce Eylül, Ekim, Kasım aralığı e, aylarının suikast ayları olduğunu söylediğimde pek inanan olmadı ve bana yani öyle bir şey istiyorlar ki ben suikast dönemi duyumları aldım dediğimde birkaç kişi ölsün ki ben de haklı çıkayım. Hayır, ben haklı çıkmayayım. Bunlar e, yanlış duyduğum şeyler olsun. Ben bu konularda haklı olmak istemiyorum. Ama burada bir daha söylüyorum. Niye hala Binali Yıldırım'la bir söyleşi yapan yok? Onu bir merak ediyor musunuz, etmiyor musunuz acaba? Siz izleyicilere de soruyorum. Çünkü bu eleştiriler sizlerden geliyor. Evet, bu ilginç bir şey. Bugün gitmek istedim Ahmet Kaya Kültür Merkezi'nin oraya ama gelen haberler, telefonlaştık birkaç arkadaştan, öyle bir ablukaya almışlar ki hemen hemen adım atılmıyor. Evet, gazeteci kimliğimle Türkiye'nin vermediği ama yurt dışında alabildiğim gazeteci kimliğim var bu arada. Erdoğan'a söylemeyin, onu da yok edebilir. Yapabilir bunu. Erdoğan güçlü bir lider. Gazeteciden büyük Erdoğan var. Girebilirim içeri ama e, çok fazla bilgi verebileceklerini zannetmiyorum. Fransızlar bu konuda kötü. Daha ölen üç e, arkadaşın adını bile öğrenemedik henüz. E, ama çok büyük bir e, protesto olacak büyük bir ihtimalle. E, orada olacağım. E, Bu akşam toplanılır mı toplanılmaz mı bilemiyorum. Toplanılırsa bir olasılık giderim e, ya da gideriz Orhan'la diye düşünüyorum ama buna benzer olaylar olacak e, daha. Buna benzer bir sürü olay yaşayacağız. Bunların siyasete bir faydası olur mu, var mıdır diye düşündüğünüzde hayır, faydası yoktur ama panik halinde giren herkes fayda zarar hesabı yapmaz artık. Yani bu olayla bağlantılı söylemiyorum ama Erdoğan tipindeki insanlar e, kazanmak için her şeyi yapabileceklerinden, dediğim gibi bu olayla bağlantılı söylemiyorum. E, genel politikaya geçtim gibi bir şey. E, fayda zarar düşünmek olası, e, olasılığını artık bir kenara atarlar. Yani birileri bir öneri getirdiğinde e, normalde şöyle düşünürsünüz. Bir yetkili olarak, bir idari amir olarak hangi görevde olursanız olun. Bunu yaparsam bana faydası ya da ülkeye faydası var mı yok mu? Ama öyle bir noktaya geldiğinizde, sıkıştığınızda bu fayda zarar hesabı yapılmaz artık. İş işten geçmiştir. Ee, orada artık kendinizi kurtarma hesabıdır. Kendinizi kurtarma hesabında da her türlü şeyi yapabilirsiniz ya da yaptırabilirsiniz. Bunun ölçüsü yoktur. Yani şu anda Erdoğan'dan habersiz birilerinin mesela darbe girişiminde bulunması ve Erdoğan'ın bunun on gün önce haber alması, on beş Temmuz gibi kırk gün önce değil, on gün önce haber alması muhteşem bir şey olurdu. Mesela Erdoğan şunu düşünüyordur, yani o Korkmaz'ın Amerika'daki duruşması niye önceye alındı birdenbire? Tam öbür e, adam yakala, yani onun mal varlığına, Amerika'daki mal varlığına el konmuşken oğluyla ilgili e, şirketlerinde para aktarırken Sıtkı Ayan mesela. Niye birdenbire Sıtkı Ayan meselesi çıktı? Ne zaman çıktı? Amerika Erdoğan'ın mal varlığını inceliyoruz dedikten iki sene sonra birdenbire Sıtkı Ayan malları tartışılmaya başladı Amerika tarafından. Mal varlığı var mı yok mu? Mal varlığı, Erdoğan'ın mal varlığı da Sıtkı Ayan üzerine mi yapılmış ya da Burak Erdoğan'ın üzerine de Sıtkı Ayan üzerine mi yapılmış bilemiyoruz. Ama her taraftan sıkışmış bir Erdoğan'ı görüyoruz. Mesela nedir? İs- İsveç meselesi değil mi? İsveç NATO'ya girsin diye şu kadar İslam'ı insanı Türkiye'ye göndermesini istiyorsunuz. İsveç hükümeti de evet dedi. Evet demesi yanlıştı ama ben o kadar paniklemedim. Yani bir takım arkadaşlar haklı olarak çok tepki gösterdiler. Ben kendi içimden onlarla da hiçbir şey tartışmayarak e, aleyhte lehte bir şey yazmamak gerektiğini düşündüm. Neden öyle düşündüm? Çünkü Avrupa'da, batılı ülkelerinde mahkeme diye bir şey var. Ama bizde de var mahkeme.
Gördük bugün Şebnem Korur Fincancı mahkemeye nasıl ders verdi? Bir hekim olarak o hakimlere, savcılara nasıl ders verdi gördük. O yüzden bizde de mahkeme var. O kadar. Kağıt üstünde adına mahkeme diyorlar ama Avrupa'daki, batıdaki mahkemeler öyle değil. Hükümetin aldığı karar hiç e, umurlarında değil. Ve diyor ki mesela üç kişi hakkında o karar vermiş, yanlış anımsamıyorsam. İltica haklarını elde etmiş bu kişilerin Türkiye'ye iade edilmesine mahkeme olarak hayır diyoruz demiş. Bitti. Hükümet Erdoğan'a mı söz verdi, Süleyman Soylu'ya mı söz verdi, Hulusi Akar'a mı yoksa Mevlüt Çavuşoğlu'na mı bilemiyorum. Ama orada hükümet o mahkemenin kararına uymak zorunda. O yüzden e, hükümetin verdiği sözler zaten o sözlerin ne kadar bilerek verildiği, bil, e, isteyerek verilip verilmediği de önemli değil. Hükümet de benim gibi düşünmüş olabilir. Ben bu kararı vereyim, NATO'ya gireyim, mahkeme var, ben yapabileceğim bir şey yok, elim kolum bağlı demiş de olabilir. Kendi iç tüzüğünde, iç siyasetinde, iç mantığında. Ha, genelde doğru kararlar mı? Hayır, doğru kararlar değil. İki kere iki dört. Evet, maalesef Paris'teki saldırı çok önemli bir saldırı. Uzun zamandır Avrupa'da e, yabancılara karşı bir saldırı yoktu. E, bunu son dönemde IŞİD kullanıyorlar, kullanıyordu. Bu sefer Le Penci olduğu söylenen birisi e, çıktı. Yak- yakalayan arkadaşlarım söylüyor. E, polis değil, e, arkadaşlarımız yakalamış çünkü o kadar e, şey koymuşlar ki, kamera koymuşlar ki polis insanları rahatsız etmemek için o kadar sık Türkiye'deki gibi adım başı polis görmüyorsunuz. Yani Beyoğlu ayarın mantığında diyeyim, ayarında demeyeyim de mantığında bir devamlı işleyen, devamlı hareket halinde bir yer düşünün. Beyoğlu'nda gezenlerin üçte biri, dörtte biri polis. On simitçiden ikisi, ne bileyim ben, üç mısırcıdan biri polis. Ama burada öyle, yani burada da siviller yok mudur? Vardır tabii ama e, re, resmi olarak polis o kadar çok görmezsiniz. Çünkü dediğim gibi o kameralardan dolayı e, kaçışınız hemen hemen yok gibidir. Bir şekilde o kameraya yakalanmışsınızdır.
Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bu arada şunu söyleyeceğim. Ee, ben e, yeni eve taşına kadar şu anda internetim sağlam ama şöyle bir sağlamlığı var. Yaptığım programları e, oğluma gönderirken ciddi bir şekilde zorlanıyorum. Çünkü bu bulunduğum apartmana kablolu internet dediğimiz o fiber olayı girmiyor. Yani ben uzaktan internet çekiyorum. Yani bunu siz daha iyi anlıyorsunuz. Ben tam olarak anlatamıyorum. O yüzden bir videoyu, şu videoyu göndermem benim dört beş saatim alıyor. O yüzden e, ve e, kalkıp e, Orhan'a e, gidiyorum. Oradan gönderiyorum. üç dakikada gönderiyorum. Buradan dört saatte gönderdiğim, bazen üç saatte, uzunluğunu kısalığına göre değişiyor. E, Orhan'dan gönderiyorum. Fena olmuyor. Bir yürüyüş oluyor benim için. E, bu arada fark ettiyseniz e, yedi kilo verdim. En az bir on kilo daha vermem gerekiyor. E, yüzün altına düşmek üzereyim. Yüzün altına düştüğümde size ilk müjdeyi öyle vereceğim. Sonra onun doksanın altına düştüğümde ikinci müjdeyi vereceğim. O yüzden e, akşam oğlumla konuşacağım şu anda işte. Bir süreliğine yeni eve taşınana kadar, kablolu bütün internet sistemi sağlam bir yere taşınana kadar şey diye düşünüyorum. Her akşam e, Türkiye saatiyle yirmide canlı yayına gireyim diye düşünüyorum. Kimisi aynen böyle hiçbir şey değişmeyecek. Kimisi on beş dakika, kimisi yirmi dakika, kimisi on dakika. O günün kendi kafamdaki programı neyse canlı yayına gireyim. Bunun bana dezavantajı, avantajı nedir? Dezavantajı var. Neden bilmiyorum. Canlı yayın e, diğeri kadar sonradan da e, YouTube kanalında izlenmiyor ama sanıyorum alışırsınız bunu. Buna e, Said Sefa bildiğim kadarıyla bütün yayınlarını canlı yayın olarak başlatıyor. Ben de böyle bir şey deneyeceğim. Tutarsa internetin iyi olduğu dönemde de aynı sistemden devam ederim. Yoksa gene eski sisteme dönerim. Ama bu dört beş saatlik göndermeler beni çok ciddi kilitliyor. Çünkü rahat gitsin, tam üç saatte dört saatte gitsin diye bu sefer başka şeylere bakamıyorum. Evet, e, bu da benim sıkıntım ama ben e, bütün sıkıntılarımı sizden paylaştığım için bunu da paylaşayım istedim. Böyle bir sisteme e, pazartesiden itibaren başlayabilirim. Tabii onu kullanabilme yeteneğinim, yeteneğimin olup olmadığını oğlum ölçecek. Ve çok titiz birisi olduğu için o sınıfı geçecek miyim bilemiyorum. Bir dahaki programda görüşmek üzere.